Halifelik dönemi, çalkantılı bir dönem, herkesin bahane aradığı bir dönem, milletin iktidar peşinde olduğu bir dönem, insanların parayla satın alındığı bir dönem, hem de en böyle kelli felli insanların. Ancak İmam Ali Aleyhisselam o dönem içerisinde dahi İslamiyet'in doğru anlaşılması için bir takım çabalara giriyor.
Evet.
Hedef nedir hocam?
Evet. Şimdi İslam'ın doğru anlaşılması, doğru anlaşılması <laughs> dediğimiz zaman bir kesim e, muhalif, yani İslam'a karşı olanlar da diyorlar ki ya sizin bu İslam'ınız da bir türlü doğru <laughs> anlaşılmadı.
Bir türlü anlaşılmadı gitti.
Nasıl bir İslam ki bir türlü doğru anlaşılmıyor. Yani kimisi o tarafından düşüyor, kimisi bu tarafından düşüyor. Ee, aslında e, sadece İslam değil ki, her hakikat her zaman yanlış anlaşılmaya maruz kalabilir.
Evet.
Her zaman da yanlış anlaşılır, anlaşılabilir. Böyle doğru, yani özgürlük mesela, en insani kavramlar, özgürlük, iyilik,
Hı hı.
insanlık. Bu insan hayatını teşkil eden en temel kavramlar çoğu zaman yanlış anlaşılır.
Göreceli hale geliyor.
Yani on ikiden vurmak her zaman zordur.
Evet.
Dolayısıyla burada enteresan bir şey yok. İslam yanlış anlaşılır. Evet, her şey gibi ama. Yani bizim İslam'ımız hep yanlış anlaşılıyor değil.
Hı hı.
Batı değerleri mesela nasıl anlaşılmış? Gerçekten hani ortaya koydukları tabelalarla hümanizm olsun, işte özgürlük olsun, hatta demokrasi. Demokrasi nerede doğru anlaşılmış mesela? Çoğu yerde. Çünkü insan on ikiden vuramıyor kolay kolay. Evet. Daha doğrusu hayat zaten, hayat mücadelesi nedir? on ikiden vurma mücadelesidir. O doğru anlaşılmadı dediğimiz zaman gerçekten e, çok gerçekçi bir şeyden bahsediyoruz. Yani bir e, şeyin, bir şeylerin altından kaçma çabası değil. Bu böyledir. Neden doğru anlaşılmaz? Çünkü el cahilu imma mufritun ve imma muferrit. Cahil ya eşeğin o tarafından ya bu tarafından düşer. Yani ya ifrata gider, çok aşırıya gider ya geride. on ikiden vuramaz.
Vuramaz.
Peki İmam Ali Aleyhisselam'ın asıl mücadelesi nedir? Cehaletle. İmam Aleyhisselam'ın bütün mücadelesi insanların aklına, bilincine, imanına hitap etmek. Hmm. Ve hasmı Muaviye, İmam Ali ile Muaviye'nin arasındaki mücadele çok harika bir şey. Yani bütün güzellikle kötülüğün, güzellikle güzelliğin, iyilikle kötülüğün savaşı ve çok çetrefilli bir savaş. Muaviye hep umudunu bağlamış halkın cahilliğine. Amras geliyor diyor ki, Muaviye diyor korkma, hiç endişen olmasın. Ali'nin etrafında o kadar cahil var ki. Ne yapalım?
Kolay. Mızrakların ucuna Kur'an'ı getirelim sayfaları. Diyelim ki biz Kur'an'ın hakemliğine sığındık. Onların cahiller ya, kağıda bakacaklar. Mürekkebe bakacaklar. Ali'ye bakmayacaklar. Diyecekler Ali de bizim gibi insan.
Evet.
Şimdi bir örneği bu. Veya mesela hariciler. Ki sonra zaten bu biz Kur'an'la savaşamayız diyenler genellikle sonradan harici oldu. Onlar da dediler ki biz dediler Allah'ın kitabına bakarız. Ne e, insanlara bakmayız, ne Muaviye'ye bakarız, ne Ali'ye bakarız.
Hı hı.
İmam Ali Aleyhisselam'ın ömrü Peygamberimizin buyurduğu gibi doğru, İslam'ın doğru anlaşılması üzerine geçti ve şu tabiri var. Ee, Peygamber size bir elbise getirdi ama siz onu ters giydiniz.
Evet.
Şimdi ters giydiğin elbise sana yakışmaz. İçinde bir türlü rahat edemezsin.
Alay konusu olursun.
Elbiseye de zulüm, sana da zulüm. Onun için İmam Aleyhisselam en çok, evet İmam Ali'nin kılıcı efsanedir. Yani Bedir'de yetmiş müşrik öldürülmüş, ellisi tarih kaynaklarının e, şehadetiyle İmam Ali Aleyhisselam'ın kılıcından geçmişler. Ama İmam Ali Aleyhisselam asıl kılıcı diliydi, beyanıydı, sözleriydi. İmam Ali savaş kahramanı olmadan çok çok öncesinde beyan kahramanıdır, fikir kahramanıdır, hikmet kahramanıdır. Onun için İmam Ali Peygamber onu savaşıyla değil, hikmetiyle övün.
Hı.
Ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır. Ben hikmetin <coughs> şehriyim, Ali kapısıdır. Hikmeti arayan o kapıya gelsin buyurmuştur. Bu yüzden de hutbeleri müthiştir. Yani elimizde bu çok muhteşem bir şey ki aynen İmam Ali'nin dilinden döküldüğü gibi ufak tefek belki tahriflere uğramıştır ama elimizde olduğu gibi olduğu hı hı.
Tabii ki.
o hutbelerin ağırlığından, derinliğinden zaten bir şekilde emin olabiliyor. Mektupları, valilerine yazdığı mektupları elimizde. Ve bu sözdeki hikmetle eylemdeki hikmet de bir araya gelince biz İmam Ali ile ilgili şüpheleri bir kere. Çünkü İmam Ali ile ilgili bazı şüpheler ortaya atmaya çalışanlar var. Mesela demişler ki Nehcül Belaga'da demişler bazı şeyler var. Bildiğiniz felsefe. Hazreti Ali felsefe mi okumuştu mesela? Hani bu biraz inanmayan bir cepheden gelen bir şey.
<clears throat> Ama biz sözlerinin birbiriyle örtüşmesi ve sözlerinin eylemiyle örtüşmesi, hem eylemlerinde hem sözlerindeki derinlikten anlıyoruz ki hayır, İmam Ali tarihte bize doğru. Çünkü tutarlılık çok önemlidir. Bir, bir puzzle'ın parçaları birbirini tamamlıyorsa parçalar doğru demektir.
Hı hı.
İmam Ali'nin kişiliği tarihte söyleviyle, eylemiyle birbirini tamamlar. Ve sorunuzun cevabında söylüyorum. Yani İmam Ali Aleyhisselam e, İslam'ın doğru anlaşılması üzerine. Peki bunun ana e, temeli nedir? İslam nasıl doğru anlaşılır? Bunun ana mantığı nedir? Bizim çıkmazımız burada.
Evet.
İslam dünyasının Hazreti Peygamber'den bugüne kadar çıkmazı burada. Hazreti Peygamber ölüm döşeğindeyken ne dediler? E bizim kitabımız var. Hani buyur diye, evet, kalem kağıt getirin.
Kefana kitaballah.
Dediler Allah'ın kitabı var, sen bize ne yazacaksın?
Hı hı.
O günden bugüne kadar aynı şey, aynı e, sıkıntıyı yaşıyoruz. Hazreti Ali bize şunu anlatıyor. Söz suskundur. Beyana ihtiyacı var. Anlatıma ihtiyacı var. Söz sabittir. Şuradaki yazılar bir milyon yılda kalsa aynen.
Hı hı.
Ama bu yazının içeriği benim hayatıma hitap ediyorsa benim hayatım iki saniye bile sabit değil. Bak bu milyonlarca yıl sabittir ama ben iki saniye bile sabit değilim.
Evet.
Hayat akış halinde. E peki bu sabiti, bu coşku, değişim halinde olana nasıl uyarlayacağız?
Hı hı.
İşte hikmet orada ortaya çıkar. Akıl orada ortaya. Akıl bir şey bir şeye, aklın fonksiyonu nedir? Bir şeyi bir şeye bağlar. Akıl canlıdır. Her şeyi durdurabiliyoruz Ali Hocam. Düşünceyi durduramıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Hiç denediniz mi? Beş saniye hiçbir şey düşünmeyin.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Ben ta çocuklukta denedim. Hatırlıyorum. Ablama diyorum ki abla bak ben şimdi bir şey düşünmeye çalış, düşünmek istemiyorum. Ama şimdi de acaba düşünüyor muyum, düşünmüyor. Bir sefer de onu düşünüyorum.
Bunun kendisi bile bir düşünce.
Aynen. Bir akarsu gibi durmaz, asla durmaz. Su bile gelir bir yerde durabilir. Düşünce durmaz. Şimdi bu sürekli değişen düşünceyle insanla sabit olan dini metni bir araya getirmek kolay değil. Orada akla sığınacağız. Hazreti Ali'nin e, bize anlattığı dindarlık akıllıca bir dindarlık olmalı.
Yani kişilerin sadece kendilerince yorumladığı bir şey değil.